Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube Elişi Marifetlerim kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğeni paylaşıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Abone olmak isteyen arkadaşlar varsa, daha abone olmayanlar varsa videolarımın sağ alt kenarında abone ol yazısı var. Oraya basıp ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğeni paylaşıp yorum da yaparsanız çok sevinirim. Bugün yine tasarım tığ oyası modelimiz var arkadaşlar. Modelimiz çok güzel oldu. Ben bir tanesini yaptım. Bir tanesini de sizlerle birlikte yapacağız inşallah. Ben hemen modelimi göstereyim. Sonra da sizlerle birlikte yapımına geçelim. Bugünkü modelimiz arkadaşlar çok güzel oldu. Yıldız gibi durdu. Altı yaprak, üstü yaprak. Çok daha hoş. Şurada ortasında da kirpiklerimiz var. Hemen şöyle arka görünümü. Bildiğiniz gibi ütüsüzdür arkadaşlar. Ütülemiyorum. Yaptıktan sonra da ütüleyebilirsiniz. Kalıp gibi duracaktır eminim. Şöyle bakalım arasına da kaç tane tığ atlamışız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane arkadaşlar. 9. tığ batıdan sonra şuraya da yuva yapmışım. Ben onu tekrardan açayım. Göstereceğim arkadaşlar. Ben orayı açayım. 9 tane tığ batı atlamışız. 9. tığ batının içindeyim. Şöyle ortasına da kirpiklerimiz var. Onu da göstereceğim. Hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım arkadaşlar. Modellerimi de beğeniyorsanız mutlaka beğenme butonuna basmayı da unutmayın. Hemen şöyle diyelim 3'er zincir çekip arasına 9 tane küçük zürafa yaptık. 3'er zincir çekip 9. tığ batının içindeyim. Diyelim köşeden başladınız. Yazmamın kenarında 2 tane zincir çekerek tığladım arkadaşlar. Köşeden başlayacaksınız. İlk tığ batıya ipinizi sabitlediniz. Sabitledikten sonra ilk motifimizi yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir. 9 tane zincir çektikten sonra bir tane tığ batı bırakıp tığ batı ikinci tığ batının içine girip kapattık. Çevirelim. Çevirdikten sonra bir sıkı iğnesiyle zincirler vardı, yuva yapmıştık. Onun içine giriş yapıp kapattım. Burada bir, iki tane zincir çektim. Tığımı ipimi aldım. Aynı yere girdim. 2 aldım, 2 aldım. 1, 2, 3 tane zincir tepesine girip kapattım. Tekrardan ikisini de iki defa doladım. Aynı yere girdim. Şöyle 2 aldım. Tekrardan 2 aldım ve 2 aldım. 1, 2, 3 tane zincir. Tekrardan tepesine kapattım. Üçüncüde 3 defa doladım. Aynı yere girdim. 2 aldım. Tekrardan 2 aldım. 2 aldım ve 2 aldım. 1, 2, 3 tane zincir tekrardan tepesine girip kapattım. Dördüncüde tekrardan 1, 2, 3 defa doladım. Aynı yere giriyorum. Tekrardan 2, 2 alıp Yukarı çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim tepesine. Son yaptığımızın tepesine girelim. Kapattım. Son yaptığımızı sıkı iğnesi ile doldurup aşağı inelim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane sık iğnesi yaptıktan sonra burada azıcık boşluk kalmış arkadaşlar. 12 olsun. 12 tane veya 11 tane sık iğnesi yaptıktan sonra yuvanın içine girip kapattık. 1, 2 tane zincir çekiyorum. İlk yaprağımızı yaptık. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Biraz sıkıştıralım. Aynı yere girdim. 2 aldım, 2 aldım. 1, 2, 3 tane zincir tepesine girip kapattım. 2 defa doladım. Aynı yere girdim. 2 aldım. 2 aldım, 2 aldım. 3 tane zincir ve tepesine. Üçüncüde 3 defa doladım. Aynı yere girdim. 2 aldım. 2 aldım. 2 aldım ve 2 aldım. 1, 2, 3 tane zincir tepesine. 1, 2, 3. Dördüncüde tekrardan 3 defa doladım. Aşağıya aynı yere 2, 2 alıp tekrardan yukarı çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir tepesine girip kapattım. Son yaptığımızı doldurup aşağı inelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 tane sık iğnesi yaptıktan sonra tekrardan aşağı ineceğiz arkadaşlar. Aşağıya girip kapattım. Tekrardan 1, 2, 2 tane zincir, 3 tane çektim. 2 tane zincir tığıma ipimi aldım. Aynı yere giriyorum. 2 aldım, 2 aldım. 3 tane zincir tepesine girip kapattım. 2 defa doladım, aynı yere girdim. İşlemimiz aynı. Yaprak yapalım bir tane daha. 3 tane zincir tepesine. 3 defa doladım. 2 aldım, 2 aldım, 2 aldım ve 2 aldım. 3 tane zincir tepesine. Dördüncüde tekrardan 3 defa doladım. Aynı yere girdim. 2 2 alıp yukarı çıktım. 7 tane zincir tepesine ve doldurup aşağı inelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12.
Yuvanın içine şöyle yuvanın içine girip kapattık. Burada tekrardan şöyle çevirelim. 3 tane zincir çekelim arkadaşlar. Çevirelim. Hemen şöyle yapraklarımızı indiriyoruz. Yapraklarımızı indirdikten sonra 3 tane zincir çekmiştim. Açalım arkadaşlar. 3 tane çektik. Bir tane kalsın arkadaşlar. 2 tanesini tekrardan açtık. Bir tane o da açıldı arkadaşlar. Ben tekrardan şöyle kusura bakmayın. Çevireceğim. Bir tane açayım derken hepsi açıldı. Evet, bir tane. Tekrardan aynı yere giriyorum. Açıldı arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyoruz. Bir tane zincir çektikten sonra şöyle yapraklarımızı indiriyoruz. Yapraklarımız düz tarafı, şu taraftan yaptığımız için düz oldu. Hemen şöyle yanındaki tabatıya. Tekrar aynı yerdeki tabatın içine de girip kapattım. Kapattıktan sonra modelimi daha önceden çıkardığım için arkadaşlar burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir. 9 tane zincir tekrardan yaprağımızın olduğu yere şuraya arkadaşlar tekrardan oraya da girelim. Oraya da girip kapattım. Burada 1, 2 ve 3 tane zincir. Şöyle hemen yandaki tabatıya girip kapattım. Burada 1, 2, 3, evet 3 tane zincir tekrardan yandaki tabatıya girip kapattım. 1, 2, 3 tane zincir yandaki tabatıya girip kapattım. 3 tane zincir yandaki tabatıya. 3 tane zincir tekrardan yandaki tabatıya. 3 tane zincir tekrar yandaki tabatıya. Bakalım kaç tane tabat oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, şöyle 8 ve 9. Tekrardan 9. tabatıdan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çekiyoruz. Bir tane tabatı bırakıp ikinciye girip tekrardan çevirip zincirlerin içine girip devam ediyoruz. Yaprak yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bu yapraklardan yapıp yazmanızın kenarını böyle yapıp bitirdikten sonra da şu üst tarafındaki yapraklara geçebilirsiniz. Daha sonra da kirpikleri yapabilirsiniz. Biz hemen üstündeki yapraklara geçelim arkadaşlar. Orayı da göstereyim.
Hemen tekrardan şöyle tığıma ipimi sabitledim. Sabitledikten sonra şurada zincirlerimiz vardı arkadaşlar. 9 tane yapmıştık. Onun içine giriyorum. Oraya yeşil ipimi sabitledim. Burada 1, 2 tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Aynı yere girdim. 2 aldım, 2 aldım. 1, 2, 3 tane zincir tepesine. İkinci de 2 defa doladım. Aynı yere girdim. 2 aldım, 2 aldım, 2 aldım. 3 tane zincir tepesine. Üçüncü de 3 defa doladım. Aynı yere girdim. 2 aldım, 2 aldım. Tekrardan 2 aldım ve 2 aldım. 3 tane zincir tekrardan tepesine. Dördüncüde tekrardan 3 defa doladım. Aynı yere aşağı girdim. 2 2 alıp tekrardan sondakini de yukarı çıktık. 7 tane zincir çektim tepesine arkadaşlar. Sondakinin tepesine 7 tane ve oraya sabitledik. Doldurup aşağı inelim arkadaşlar son yaptığımızı. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12. 13. tekrardan aşağıya zincirin içine girip kapattık. Burada 1 2 tane zincir tekrardan çektim. Tekrardan devam ediyoruz. Tığıma ipimi aldım. Aynı yere girdim. 2 aldım, 2 aldım. 1 2 3 tane zincir tepesine. 2 defa doladım ikincide. Tekrardan aynı yere girdim. 2 aldım, 2 aldım, 2 aldım. 1 2 3 4 4 tane, 3 tane çekiyorduk arkadaşlar. Tekrardan tepesine. Üçüncüde 3 defa doladım. Aynı yere girdim. 2 aldım, 2 aldım ve 2 aldım. 3 tane tekrardan tepesine. Tekrardan tepesine ve dördüncüde de 3 defa doluyorum arkadaşlar. Tekrardan aşağıya. Tekrardan 2 2 alıp yukarı çıktık. 7 tane zincir. 7 tane zincir tekrardan tepesine. Kapattık. Doldurup aşağı inelim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12 doldurduk. Tekrardan aşağıya zincirin içine girip kapattık. Şöyle arkadaşlar ikinci yaprağımızı da yaptıktan sonra tekrardan 1, 2 tane zincir, tığıma ipimi aldım. Aşağıya tekrardan girdim. 2 aldım, 2 aldım. Bir tane yaprağımız kaldı arkadaşlar. İşlemimiz aynı, onu da yapıp gelelim. Bir tane yaprağımız kalmıştı. Onu da yapıp geldik. Ve sonunda tekrardan zincirin içine de girip kapattık. Bir tane de zincir. Burada ipimizi koparalım. Kirpikleri de göstereceğim arkadaşlar. Modelimizin son aşamasına da bakacağız. Şurada ipim vardı biraz. Onu da alalım. Şöyle hemen azıcık elimizle de düzeltelim. Bakalım nasıl olmuş. Çok da güzel duruyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şuradaki kirpikleri de yapalım. Modelimize bakacağız. Hemen kirpiklerini de yapalım. Tığıma ipimi sabitledim. İlk 9 tane zincir çekip atlamıştık. Arada bir tane tabatı bırakmıştık arkadaşlar. Şöyle aradaki tabatımızın içine de girip kapattık. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Aynı yere girip kapattım. 5 tane zincir. Aynı tabatın içine girip kapattım. Aynı tabatın içine 3 kirpik oldu. 5 tane zincir ve aynı tabatın içine girip kapattık. Bir tane zincir, ipimizi hemen şuradakini de alalım arkadaşlar. Tamamdır. Aradaki kirpiklerimiz. Gördüğünüz gibi motifimiz çok da hoş, çok da güzel duruyor arkadaşlar. Ütüleyince daha da hoş, daha da güzel olacak. Kalıp gibi duracak. Şu ortadaki kirpiklerimizi de yapalım. Şurayı da göstereyim arkadaşlar ben. Tekrardan bir tane sarı yapacağız. Hemen şuradan sayacağız. 1, 2, 3, 4 tane bırakıp 5. içine arkadaşlar. 9 tane yapmıştık zaten. Diğer tarafta da 4 tane kalıyor. İşlemimizi aynı girip kapatıyoruz. 5 tane zincir. 5 tane zincir tekrardan aynı yere girip kapattım. 5 tane zincir aynı yere girip kapattım. 5 tane zincir tekrardan aynı yere girip kapattım. Ve ipimizi burada koparalım.
Aradaki kirpikler arkadaşlar tamamdır. Şöyle hemen modelimi azıcık da şöyle gördüğünüz gibi çok da hoş, çok da güzel oldu arkadaşlar. İnşallah beğendiniz. Mutlaka beğenme butonuna basmayı unutmayın. Şöyle çevireyim ben, hemen şöyle göstereyim. Dilediğiniz renk yazmanıza yapabilirsiniz. Yazmanız çiçekli ise de çiçeklerine uydurup uydurup yapabilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz böyle duruyor. Ütüleyince de daha da hoş, daha da güzel olacaktır eminim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelimiz çok hoş oldu. İnşallah beğendiniz. Instagram sayfam var arkadaşlar. Oradan da yakın fotoğraflarını çekip paylaşıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Modellerime bakıp yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz de böyleydi. Bir hatam bir kusurum varsa da affola. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.